Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere sevdiklerinize yapabileceğiniz hediyeleri, hediye fikirlerini göstereceğim. İlk olarak şöyle bir kağıt almamız lazım. Ben bu kağıdı kopartıyorum. Şu defteri şöyle kenara alabiliriz. Sonra kağıdımızı şöyle yanlarındaki püskülleri hemen kesiyorum. Şöyle. Kesilmiyor. Şunları yolsam daha mantıklı ya. Şöyle keseceğim. Yine şöyle yani kestim sayılır. Yine şöyle keseyim. Gördüğünüz gibi hep kirlendi ama şu tarafa şöyle alalım onları. Bunu böyle koyuyoruz yani. Ve üstüne bir kalp çiziyoruz. Ben kalbi. Ama ilk önce şöyle kağıdı ortadan ikiye katlıyoruz. Şöyle tam ortadan ikiye olması lazım. Şurası galiba. Şöyle katladık. Sonra bunu açıp aynı yere bunu da katlıyoruz. Bittiği yere şöyle denk gelecek şekilde bunu da katlıyoruz. Ondan sonra bunu şöyle ortadan 3 tane bir bölüm oluştu. Sonra bunu şöyle bu sefer ortadan 2 değil, o ortadaki şeyi ortasına kadar katlıyoruz bunu da. Bu böyle oldu. Sonra bunu da aynı şekilde yapıyoruz ama bu bir küçük bir büyük oldu. O yüzden bunu bir kare falan arkaya çekeceğim. Yani şu kadar yeterli. Şöyle bir görüntü oluşacak. Sonra öbür tarafa geçiyoruz. Yine çok oluyor ama. Şu kadar. Yok yine çok. Şurasını yapmalıyım. Of, olmuyor.
Şurası. Tam anlamıyla şurası. Evet, yaptık. Sonra böyle o. Sonra bu kağıdı ters çeviriyoruz. Sonra şunu şöyle katlıyoruz. Gördüğünüz gibi ters çevirdim. Şöyle ters çevirdim. Sonra burada bir katlama izi var farkındaysanız. Sonra bunun gelen kısma kadar böyle katladım. Sonra diğer tarafa da aynısını yapacağım. Ondan sonra biraz geriye alalım bunu. Şöyle açayım. Birazcık geriye. Ama birazcık. Görüyor musunuz bilmiyorum ama şöyle bir görüntü olacak. Ve açınca da içine not yazacaksınız. Sonra ben üstüne ne çizsem? Ben gülen yüz çizeceğim. Tabii böyle de açabilirsiniz, böyle de. Ama böyle daha zevkli olduğu için ben böyle daha seviyorum. Ama böyle tabii daha mantıklı. Sonra şöyle bir yuvarlak çiziyorum. Şöyle. Tam yuvarlak olması önemli değil. Çünkü elinizden geleni yaptınız yani. Ama yani yamuk yamuk da olmasını tercih etmem çünkü. Silgiler. Silgi. Arkadaşlar silgi yok. Bir dakika. Heh, buldum. Şimdi şunu şöyle açıp sileceğim. Şöyle. Ondan sonra şöyle. Buradan devam ettireyim. Buradan devam ettirirsem daha düzgün olur çünkü. Şöyle bir yuvarlak taslak çizdik daha doğrusu. Ondan sonra üzerine istediğiniz güler yüzü çizebilirsiniz. Ben şöyle gözlerinde kalpler var ya, onu çizeceğim. Şöyle. Sonra da Şöyle bir ağzını çizeyim. Sonra bir tane de şuraya dil çizeceğim. Şöyle bir tane de dil çizdim. Bence bu çok tatlı oldu. Sonra bunu işte böyle açtığımda içinde bir notla karşılaşacak. Ve böylece bence çok mutlu olacak. Ben resmimi mum boyalarla boyayacağım arkadaşlar. Herhangi bir keçeli, kurşun kalemle boyayabilirsiniz. Ama ben mum boyayla resimlerimi daha güzel olduğunu düşünüyorum. Şimdi kırmızı. Şöyle bunu boyamaya başlayalım. Evet, bence sevdikleriniz, babanız falan çok sevecek bu hediyeyi. O yüzden yapmanızı tercih ederim. Şimdi şöyle bu arada mum boyalarım da burada. Şuradan pembeyi dil için seçeceğim. Dil için pembe, ay sarı. Sarı tabii ki yüz sarı olur. Gülen yüzün bütün yüzleri sarı olur. Çünkü gülen yüz dediğiniz sarıdır. Neyse, konumuzdan caymayalım. Şöyle güzelce sarı renge boyayalım. Mutlaka içine bir resim çizmeyi, not yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bence bunu babanıza verirseniz çok sevinecek. Ve ben de bunu zaten babama vereceğim. Şöyle. Bu arada bu benim YouTube'umun ilk videosu. O yüzden izleyen her kişinin kanala abone olup beğenmesini rica ediyorum. Eğer 50 aboneye geçersek canlı yayınlar açacağım, isim yazma falan. O yüzden bence hemen abone olun.
Şimdi başladığım için biraz küçük yaştayım. Ama bence YouTube'un yaşı yok. Çünkü ben küçük yaşta olmama rağmen YouTube izleyebiliyorum yani. Küçük yaştayım diye illa YouTube izleyemeyecek miyim? Çok saçma bir şey. O yüzden kanala abone olun. Sonra şuradan kırmızı boya. Ağzını ne renk yapsam acaba? Ten rengi var mı? Bakıyorum. Yok ama turuncu var. Turuncuyla güzel bir iş çıkaracağımızı düşünüyorum. Bastırmadan boyayacaktım ama bu direkt turuncu oldu arkadaşlar. <laughs> Neyse yine çok bastırmayayım çünkü tam turuncu yaparsam çirkin olur. Benimki şöyle oldu. Bu arada burası pembe ama hiç belli olmuyor. Böyle bir şey oldu. Aslında içine ne yazabiliriz? Şöyle. Şunu açayım. İçine şunu şöyle açayım. Ben kendi şahsi fikrimi yazacağım. Canım babacığım, seni çok seviyorum. Şöyle. Seni çok seviyorum. Bu hediyeyi içimden geldiği için yaptım. Şuraya kocaman bir kalp yapıyorum ve şöyle içini boyuyorum. Bence çok güzel oldu. Hem notumuzla da uyuştu gülen yüzümüz arkadaşlar. Şuraları da eğer isterseniz bir şeyler yaparsınız ama ben yapmamayı tercih ettim. Şöyle. Ve açıyorsun, böyle oluyor. Ben çok beğendim. Sizin de yapmanızı tercih ederim. Eğer beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.